Merhabalar, Hüseyin Deniz ben. Yine çok heyecanlı, canlı bir kutu açılımıyla beraberiz. Kocaman bir kutu var önümde. Şuralarını açıp içine bir kontrol edilmiş. Böyle. Üstüm böyle. Çünkü biliyorsunuz yirmi üç Haziran galiba. Acayip sıcak her yer. Zaten burada da birazcık tişörtle yandığım için. Evet. Tahmin ettiğim kadar büyük bir kutu değil. Evet. Heyecanımızın sebebi bu. Şimdi bu dört K bir monitör. Ama sadece dört K bir monitör değil. I P S panel, yani I P S panel biz fotoğrafçılar için, videocular için çok önemli. Renk doğruluğu için. Renkleri çok güzel veren bir monitör. Üstelik, ee, A M D ekran kartınız varsa FreeSync diye bir teknoloji var. Onu destekliyor. Ve her şeyden önemli olan, her şeyden önemli demeyeyim de, bu üretilmiş ilk U S B Type-C destekleyen, yani C destekleyen monitör. Yani bu ne demek? E, artık U S B Type-C geleceğin, e, standardı olacak. Şimdi mesela iPhone'un var diyeyim ya da yeni telefonlarda hep U S B Type-C var. Onu takıp buna bağladığın zaman U S B Type-C öyle bir şey ki şimdi U S B'den sadece veri aktarıyorsun ya da şarj ediyorsun. H D M I'den görüntü veriyorsun. Bu U S B Type-C, H D M I ve U S B'nin bir araya gelmişi. Ve tersi düzü yok. Şimdi U S B'lerde böyle takıyorsun, böyle takıyorsun falan. Ee, bunlar da U S B Type-C'de yok. MacBook'un var, Pro değil. MacBook'un var, onlarda sadece U S B Type-C çıkışı var. O zaman bundan alacaksın. Aslında benim en büyük tercih sebebim, e, U S B Type-C, evet de rengi beyaz. E, şimdi beyaz bir kasam var. Corsair yedi yüz seksen T. Uyum sağlasın diye. Bir de tipine hasta oldum. Bundan aldım. Neyse, e, açalım, fazla uzatmayayım. Çok konuşmayayım. İnşallah bir şey olmamıştır. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Yurt dışından kırılacak bir şey aldım. Ee, korkuyorum aslında ne var ne yok. Gerçi kutusu gayet güzel. Bir kutunun içine daha koymaları çok güzel olmuş. Direkt böyle gönderselerdi. Ee, sanmıyorum nasıl olacaktı. Ee, iki günde Türkiye'ye geldi. Üç günde de gümrükte bekledi. iki yüz dolar kadar da bir gümrük ödedik. Evet. Kutumuzu açıyoruz.
Şimdi bu ekranın seri numarası yazıyor. Ekranın renk doğruluğu kontrol edilmiş, kalibre edilmiş, test edilmiş. Test işte renk sıcaklığı falan yapılıyor. Şöyle bir poşet geliyor. Şimdi evet. Kablo göndermişler ama gene Türk değil. Ben aslında Amazon nokta com'da okudum. Hep millete Avrupa fişi göndermişler. Ucuna Amerikan fişi çevirici koymuşlar. Ben de sevindim öyle gelir diye. Ne yazık ki bana tam tersi olmuş. Gene bir ucuna bir beş liraya bir adaptör alacağız. Şimdi başka neler çıkıyor? H D M I kablosu koymuşlar. Bu H D M I kablosu. DisplayPort kablosu beyaz. Bu da bizim meşhur iki ucu da aynı olan U S B Type-C olan. Kısa gözüküyor ama bu da çıktı. Evet, o kablonun takıldığı adaptörümüz var. Adaptörü içinde değil. Çünkü çok ince. Ee, external bir adaptörü var. Güzel benim için. Yani herhangi bir arıza çıkarsa bunu değiştirirsin, yol devam edersin. yüz ve iki yüz kırk volt arasında destekliyor. Yani universal. Bu şey. Arkasına takıyorsun kablo karışıklığı olmasın diye bir clips. Ayaklığı burada. Oo. Ayaklığın altı simli döküm gibi bir şey. Burada kitleme, serbest bırak, aç var. Yani bu fırçalanmış alüminyum çok harika gözüküyor. Zaten en büyük dediğim gibi alma sebebim tipiydi, şekliydi. Ayaklığı uzun. Bunu dik konuma getirebiliyorsun pivot moduna. Yani hem dik kullanabiliyorsun. Yazılımcılar için de güzel veya tasarımcılar için. Hmm, işte gayet güzel. Beyaz. Burası gene fırçalanmış, çok hoş gözüken bir alüminyum. Merhabalar.
Daha açmadım.
<laughs> Saat kaç oldu? Çok mu oldu? Tamam. Beni bekliyorlar. Acele ediyorum şimdi, beni bekliyorlarmış. Sahur sahur yapıyorlar evde.
Hiçbir problem gözükmüyor. Bu seksen sekiz olan seri aynı tipte gene beyaz e, altmış sekiz olan seri var. E, onda tabi U S B Type-C yok. Bunda var. Şimdi ben buna hemen ayaklığını da takayım. Görüyorsunuz ne kadar kenarları falan ince. Yani iki monitörü yan yana koysanız bir bütün halinde görünebilir. <coughs> Şimdi buraya koyuyorum. Jelatin açma sahnemiz. Şurayı da açıyorum. İşte bahsettiğim U S B Type-C bu. DisplayPort. İki tane U S B'miz var üzerinde. D C volt burada girişi var. H D M I var. Şurada model numaramız var. Evet. Nisan iki bin on altıda üretilmiş zaten. Yani çok yeni. Ee, hatta fiyatı bayağı yüksekti. Ben aldım. Aldıktan bir gün sonra indirime girdi. O da benim şansım. Ayaklığı takıyorum. Buradaki şöyle sokup oturtturuyorsun. Şuradaki tuşa basınca da bırakıyor. Önce ben bunun alt ayaklığını takayım buna. Alt ayaklığı da şöyle. Şey güzel. Hiç vida gereksinimi olmadan sıkabiliyorsun. Yani tornavida. Vida derken şuradan biraz sıktım. Bu arada sıcaktan hem terliyorum hem de yüzüm kaşınmaya başladı. Muhtemelen kızarmış da olabilir. Sıktık. Biraz daha sıkıyoruz. Sıktık. Sıktık. Taş gibi doldu. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle oturtturuyorum. Oturtturuyorum. Şak diye oturdu. Bakalım şöyle sağlam. Evet, kaldırıyoruz. Bunu da attık. Ve işte monitörümüz bu. Ha, bunun yanında iki tane kolon almanız lazım. Çünkü içinde kolon yok bu inceliği korumak için. Kolonlarını alıyorsun. Unboxing bu kadar. Sonra inceleme yaparız belki. Belki de yapmam. Yeni vakit doldu. Hoşça kalın. Görüşürüz.